Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Bir şey söyleyeceğim. Alonso ile Nolan bir şeyler karıştırıyor burada.
Nasip kısmet.
Bu arada kabuklu elemanlarla çarpışacağımız zaman dalış kostümünü giyerek çıkın karşısına.
Evet. Koruma veriyor.
Onu veriyor da ben onu taktığım halde ısırıldıydım. Aynı şeyden bahsediyorum.
Hayır, %50 azaltıyor kanka zaten.
Tamam işte.
Yani
Ben şanssız bir insanım arkadaşlar.
ya Buhan. Ciddi misin? Bak bunu bilmiyordum tıp okumak istediğini. Asel'in.
Başlatıyorum.
Başlat. Nereye gidiyoruz? Kaptan.
Büyük yığını sonlandır.
Kaptan.
Büyük bir böcek yığını.
Oo, kaptan.
Joker üstüyle Worm Cave istiyor sonlandır.
Kaptan orada üstte var ha. O yığını fethettikten sonra üste de dalabiliriz. Loot çıkabilir.
Olur. Ya bu
Naloxon abi şu an medical itemlarda naloxon indirimde, bilginiz olsun.
3000 orada. Bak kazı uranyum cevheri yapacağız. Tamam mı? Bir de böcek sürüsüyle kapışacağız büyük ihtimalle. Büyük böcek yığını.
kazı
Bahadır. Senin malzemeleri ben nereye koyayım? Yukarıdaki dolaba mı koyayım?
Hazırsanız başlatıyorum.
olur.
Sandıklara koy ya.
Hazırız kaptan.
Şu dolaba koyuyorum kanka o zaman.
Tamam.
Let's go. Koy Mabik, başlatıyorum ona göre.
Başlat.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika başla.
Hakim.
Ne oldu?
İnternet gidip geliyor bir saniye. Tamam. Tamam devam et.
Gördüğünüz gibi 3000 mark o yaratıklardan, bir de
Üçüncü seviye mi?
Umur.
uranyum cevheri.
Üçüncü seviye görevi yapabilecek mi?
Uranyum cevheri yatağında da hani malzemeyi de alır satarız.
Oo.
Oo.
Kesicilerimizi üzerimize alalım Müco.
Dört tane istiyor. Kalanların hepsi bizim.
Abi
Aynen.
Mabik sen benimle gel.
tamam da üçüncü seviye neyse hadi bakalım İnşallah.
Sen scuban'ı aldın mı abi? Scuban'ı al. Mabik dolaptan scuban'ı al.
Şurada mıydı?
Uranyumu satmayın bu arada.
Böcekler abi, böcekler daha yakın şu anda, haberiniz olsun da.
Ha o zaman silahları da bekleyelim, sonra hallederiz onu.
Tamam.
Aynen, silahlarla çıkın abi.
Ananı
Herkes. Bir şey söyleyeceğim.
Lazev'e geçiyorum ben Mabik.
Tamam.
Lazev'e mi geçeyim yoksa burada mı kalayım?
Burada kal, burada kal. Lazerin mermisi bitiyor ya.
Hı. Lazev'i büyüye sakladım.
Ben alttakine geçtim abi.
150 metre.
Beyler kim raylı top şey aldı?
Ben.
Ha, burada duruyor.
Nerede?
Gel. Dalış maskesini şu
Koy.
140 metre.
dolaba atıyorum.
Koy yere koy. Yere.
Altımızda mı üstümüzde mi?
Kaptan sağ alttan
Çelik
Buhan
yaklaşman lazım.
çubuğu dolaba atıyorum.
yere koy.
Hatta direkt altta.
Ne?
Ya yere niye atıyorsun? Yere koy diyorum.
Atıyorum.
Ne oluyor abi?
Oğlum ben neyi yere atıyorum? Raylı top bir şey zaten yerde geldi.
Beyler tartışmayın.
Onu diyorsan.
Görevinize odaklanın.
Ben dolaba koydum şeyleri.
Kaptan alttan mı geliyorlar üstten mi geliyorlar?
Çelik çubukla maskeyi.
Soru bu.
Direkt sağ tarafımıza kalacaklar abi.
Altı alma şansın var mı kaptan?
Yükselme ihtimalimiz.
Yani yükseleyim biraz.
Hatta dur şuna da oksijen maskesine oksijen takayım.
Ama yani her yerden şey.
Kaptan ben Rayı toptayım. Mermisi var bunun. Sıkıntı yok.
Alttan olacak Mabik.
Alttan mı?
Alttan almaya çalışacağım Mabik.
O zaman dur ben sol tarafa geçeceğim. Sağ taraftan sağ taraf.
Hatta ilk önce uranyum cevherine geldik ya böcekten önce.
Öyle mi oldu?
İyi ben gideyim hemen içeri gideyim. Şey kesmeye gideyim mi?
Böcek uranyuma geldiysek gidek abi almaya.
Aynen bir tane var burada.
Tamam bekle.
Ben alayım onu. Ha
Tamam bekle biraz
Tamam mı? Koca yer.
kıyafet.
yaklaşıyorum.
Mabik ben sana plazma kesici atayım mı? Sen gideceksen yoksa.
Var var. Aldım.
Okey.
Abi dur ayarları da oynama ya. Küçük ayarlar yapıyorum. Bak yakınlaştırıp uzaklaştırmayı yapmayın ben bir iş yapıyorken.
Hazırız.
Çıkışta söylersin. Hazırız biz.
Evet şu an çıkabilirsiniz.
Işık tutalım bu arada.
Hemen önünüzde zaten.
Oha çok güzel para etmişsin lan.
Müco ben yukarıdayım.
Gemi aşağı mı çöküyor abi azıcık?
Tamam alttakini ben kızıyorum.
Aa, çok az iniyor çıkıyor.
Hafif hafif gidiyorsun. Gidiyor bu arada çıkmıyor.
Ya o da normaldir herhalde.
Akıntı falan var herhalde.
Müco bunu alırım seni yakmayayım.
Ha yok ya su efektiymiş.
Yok sıkıntı yok, hallettik.
Ben düşüyoruz zannettim de.
Daha var mı? Var mı?
Neden ne haber?
Kaldı mı?
Yok.
Yok kanka görünürde. Yukarıya bakıyorum ben.
Tamam gel Mabik.
Yukarıya bir bakıyorum.
Mabik çok şöyle yukarıya gitme. Ben görüyorum yok yani.
Tamam.
4 tane mi? Oğlum daha fazla olması lazım.
4 tane. Aynen ha.
Dur bir dakika. Bir sağ alta ben birazcık daha derinlere bakacağım.
Şaka olur.
Yok derinlerde safir var. Bir dakika.
Ne var?
Safir mi var? Onu da toplayak oğlum.
Anam.
Yok yok yok. Yanlış görmüşüm. Gitme boşa aşağı. Gemiye gel gemiye.
Tamam hadi gelin.
Ben bir gideyim ya.
Müco hızlı gidiyor bakıyor ya.
Yokmuş harbiden yok.
Abi bir yerlere gitmeyin.
Harbiden yok bu arada bir sik yok.
Böcekler zaten var.
Harbi bu kadar az maden çıkması normal.
Aa yaratık geliyor yaratık geliyor. Aşağı aşağı sol aşağı silah geç. Cyrex.
Ulan bize vurma bizi.
Sol aşağıdan geliyor.
Tamam.
Bizi vur.
Dojladım bu arada.
Abi hemen gelin Mabik çabuk. Soldan geliyorlar Cyrex.
Girdik girdik biz içerideyiz. Biz içerideyiz.
Yukarı
İçerideyiz.
Sol altı biri aldı, ben sağ alttan bakıyorum sol alta.
çıkıyor. Sol alta bak sol alta. Güvenlik olmayan kimse silahlara bakmasın.
Sol alt değil.
Geldiler.
Bahadır sal.
Sol.
Aha
Girdiniz mi abi içeri?
Girdik.
soldan bir demeç mi yedik biz?
Sol alttan yedik bu arada. Ben çıktım abi sol alttaki silahtan. Bakın siz.
Abi güvenlik hariç kimse o silaha geçmesin.
Abi kimse bakmıyordu. Ben de hızlı geçtim amına koyayım sen sol alttan deyince.
Öldü. 2 tane ölü var.
Tam iki tane ölü var.
Tamam bekleyin.
Ölüleri toplayabilir miyiz?
Toplayayım mı? Toplamaya gideyim mi?
Bekle bekle.
Toplayın toplayın.
Bir saniye.
Bekle pozisyon alacağım.
Tamam şeyi bırakmayalım. Ölüleri bırakmayalım. Güzel.
Bahadır'cığım uranyumları nereye koyayım?
Geminin üstüne yakalayacağım. Geminin üstüne tutacağım onları.
Yukarı yukarı Mabik şey
Tamam.
Cesetlerini boşuna çekmeyin.
yap.
Koydum abi depoya.
Tamam ya parkur yerine atma.
Sen söyle ben çıkarım.
O revir tarafına var ya şu tarafa. Şu tarafa.
Revire yakın, revirin oradaki depolar var ya, oraya koyuyorum hep.
Tamam.
Tamam şuralara
Yakaladım abi ikisini de. İkisi de geminin üstünde. Çıkabilirsin.
Çıkıyorum.
Çık Müco.
Çık çık.
Çıktım abi.
Müco izliyorum.
Hemen göreceksin. Diğeri de geminin ortasında abi.
Bak şu biri.
Diğer cesette.
Diğeri de şurada. Bak Mabin orada. Rusya mı?
Tamam. Geri gel abi.
Buhan ne yazıyorsun sen?
Botla kavga ediyor.
Ne kadar seriyim ama görüyor musun?
Olması gerektiği gibi.
Görev başarılı kaptan. Devam edebiliriz.
Benden daha iyi yazdı bu.
Okey. 340 metre var böceklere.
Nerede durayım kaptan? Üstte, önde.
Üst.
Üstteyim.
Cyrex üstümüzde kalacaklar. Yapacak bir şey yok o konuda.
Tamam.
Cyrex Rail'a gitsen. Rail'a ben mermi koydum.
Tamam. Rail'dayım.
Rail'ın yan tarafında iki tane mermi de duruyor farkındaysan.
Tamam. Gördüm.
100 metre kaldı.
Sol üstümüzde uranyum ore gözüküyor abi hala. O ne?
Dur. 80 metre.
Bekle.
70 metre.
Tam tepede kaldı herhalde.
Aktif sonar bir aç bence.
Sağ üstteler abi. Onlar da ilerliyor.
Aç gelsinler. Aç gelsinler. Bırak böyle.
50 metre.
Gözükmüyor.
Geliyorlar. Geldi. Geldi geldi geldi. Güzel şey yapın diye ben birazcık şey yapıyorum.
Oğlum.
Parçaladı.
Aga ben o vurdukça tamir ediyorum.
Camda.
Parçaladı. Yok ettik.
Bir tane böcek var hala yaşayan.
Oğlum çok güzel vuruyor bu ayrı silah ha. Nasıl bir hasar?
bir düşüyoruz lan şu anda. Ha.
Ben bilirim.
Tamam galiba. Şey
Sağla.
Dur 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 dur.
Bir tane böcek var abi 60 metre.
Duvara çarpacak.
60 metrede böcek var, sakın çıkmayın.
Yavaşla.
Yok yok sıkıntı yok.
Yavaşla.
Ne oldu Buhan?
soldaki vursun ya, mermisini
Lan duvara çarpıyor.
Geliyor geliyor, geldi geldi geldi.
boş harcamayın.
Geldi böcekler.
Neyse geçti.
Üst taraf. Kaptanın üst tarafı. Şey Mücahit.
Bana bakma ben tamirdeyim.
Tamam işte sana diyorum tamir diye.
Ha.
Tamam işte ben de tamir ediyorum bir yandan.
E
Üst tarafı.
Bunlar
Biz de tamir ediyoruz abi.
Bu arada video şey
birbirlerini yiyip canlanıyorlar.
Aynen
hala böcek var iki tane.
o
vuramıyorsunuz mu abi?
Oğlum
Rail'ı
lazer vuruyor
gemi bir yere
harcamıyor herif, ben yetişemiyorum.
demin. Lazer vuruyordu demin.
Geldiler. Abi büyük silah.
Aldım birini.
Al al.
Büyük silah
Bir tane böcek
Abi gene düştüm lan
harcamayın diye şey yapmadım ama.
kaldı yukarıda.
buradan.
Büyük silahın dibinde sıkıyorlar. Lan ben ona vuramıyorum. Büyük silahın orada.
Lazere geç, lazere geç, lazere geç.
Lazer vuruyor abi.
Lazer büyük silahın yanında delmeye çalışıyor orayı. Aşağı in kaptan. Vur bir tane.
Bırak ben ineyim vurayım zıpkınla çekeyim dışarı öyle vurun.
Ya bir dakika dur. Oraya vurabilen hiçbir şey yok değil mi? Hedef alanda.
Aşağı iniyorum hızlıca.
Hayır hayır ben zıpkınla çekeyim abi.
Ha siktir.
Vurdum bir tane.
Sal beni. Dur dur.
Gerek yok.
Kaptan yukarı çık, sağa çık, sağa git.
Mars'la şu an kendimi riske atıyorum. Yapma.
Kaptan sağa git.
Tamam.
Tamam.
Hallettim.
Tamam öldü.
Cesetleri geminin üstüne alacağım.
Tamam gemi sabitleyince haber ver.
Bakıyorum.
Altı patları elime aldım, çıkıyorum.
Gel Mabik.
Dur bekle, daha gemiyi sabitlemedim.
Tamam lan Müco'yla kap.
Tamam sabitledim.
Çıktık.
Çıkabilirsiniz.
Biri kanıyor mu? İçeride.
Lan çok haşat ettik ya.
Hepsi yukarı tarafta. Neyi aşağı ettiniz? Ne oldu?
Cesetler çok haşat oldu.
Bir tane ceset sağda düşüyor abi. Onu hemen yakalasanıza.
Sağda mı? Müco hızlıca gider.
Sağda iki tane var.
Sana bir tane. Bir tane.
Sağda üç tane var hatta.
Üç tane mi var?
Hmm. Mico sağda iki tane daha var.
Geliyorum.
Evet. Bak düşüyor. Işık tuttum. Büyük böcek görevi de bitti değil mi?
Aynen.
Büyük böcek gördün mü biz?
Tamam geri gelebilirsiniz.
Yok. Büyük böcek değil. Büyük sürüydü.
Sürü.
Müco aşağıda mısın?
Ama uranyum cevheri hala gözüküyor.
Aldım ben aldım. Hepsini aldım.
Demek ki cevher var. Geri dönsek mi?
Var orada var. Büyük ihtimalle.
Abi <laughs> Railgun'la bir sıktım. Orada 5 taneyi birden öldürdüm.
Onu gördüm ben. Lazerdeydim. Bir baktım 5 tanesi böyle tekte gitti.
Geldiniz mi? Geldiyseniz devam ediyorum.
Girdik.
Devam abi.
Hani dedim hemen
Da
Uranyum cevherine döneyim mi?
geç.
Yoksa üste gidelim mi?
Railgun Railgun'un 3 mermisi kaldı kaptan.
Buranın cevheri nerede?
Üste gidelim ya, boş ver.
Railgun mermisi düşük mü?
Üste gidiyorum arkadaşlar direkt. Haberiniz olsun.
Dur. Railgun mermisi azaldı mı?
3 tane.
Railgun mermisi üretebilir miyiz?
100 metre kaldı üste.
Üretimi var mı?
Bahadır.
Bak bakalım.
Ha.
Railgun mermisi üretebilir miyiz?
Demir ve çelik lazım.
Aa gör bulmadık ki.
Sonraki şeyi de alırız. Sıkıntı yok.
Bir dakika. Dur dur bir dakika.
Demiri, çeliğimiz var demirimiz yok.
Çeliğimiz var. Demirimiz yok.
Alırız abi sonraki şeyde.
İki çelik lazım.
Tamam 5 çelik var.
5 çeliğimiz var kanka.
İki mermi çıkar.
Tamam. Daha bir çelik daha alırız.
Aa, Kazuranyum cevheri görev başarısız olmuş.
3 mermi çıkar.
Dedik ya oğlum vardı orada hala.
Abi onu
Var oğlum var.
Ama dedim ben sana haritada bir şey var diye.
görmedik ki. Ama görünmüyordu ki.
Gezek dedik abi. Gezek dedik. Gezdirmedik. Biz bize.
Neyse sağlık olsun, hallederiz.
Ha, sorun değil.
Acelemiz neyse.
Hayır, uranyumları ne oldu şimdi? Ben aldık mı? Cepledik mi?
Ay bir kısmını.
Ceplemiş olduk.
Ceplemiş olduk.
Aldık abi bizde. De parasını alamadık uranyum görevini.
İyi tamam. Bana ne amına koyayım? Uranyum cepledik. Daha ne istiyorsun?
O verdiği parayla daha fazla uranyum cevheri alabilirdi.
Öyle mi? O zaman kötü olmuş.
2000 para veriyordu. 2000 bilmiyorum. Bir şey veriyordu.
Çok kötü olmuş.
Bahadır.
Ha.
Biri zırhla geziyor bu arada. O zırhı çıkartırsa.
Koştum. Şu an ona koşuyorum zaten. Akıl verme. Dur.
Ne?
Hop. Bir tane var.
Çelik dolaba koydum abi o üretim tezgahının oradaki çeliği meliği.
Abi ben kanları manları dolaba koydum.
Tamam. Kaç para var?
Şuraya şuraya nereye koyuyorsun?
Buraya koydum abi.
Oraya değil, Bahadır'ın oradaki şey var ya, oraya koyuyorsun.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Bak göstereyim.
Ha.
3000 kazandık ya.
Ha.
Bak gel.
Tüm paranızı bana atmanız gerekebilir.
Ha.
Şu dolap var ya Müco, soldaki.
Karine upgrade edeceğiz.
Okey okey.
Bunu atıyoruz.
Ne yapacağız?
Üretim tezgahı burada çünkü.
Karine upgrade edeceğim.
Tamam.
Gemi delinmiyor ki. Neye upgrade ediyorum Galina'yı?
Gerek yok şimdi kaptan, bu bize yetiyor. Railgun almamız lazım kaptan.
Bir adamlar dersin içeri girsin de ondan sonra düşünün.
Ben railgun mermisi almaya gidiyorum.
Ya mermi lazım.
Kaç tane alayım?
Çelik çubuk alabilirim.
Paramız yettiği kadar şey yapalım. Sıkıntısı olan var mı diye bir kontrol ediyorum. Var.
Kaynak tüpü.
Bu an bir şeyler olmuş yine bu
Kaynak tüpü. Kaynak.
Şey var mı? Medik aldık mı biz? Alak mı?
Medik alabiliriz aslında.
88 level medik var.
Alalım alalım. Alalım. Bir tane alalım abi.
O kaç para?
Ne olur ne olmaz.
Nerede?
De alamayız. Ne alırız?
Ne kadar?
6000 falan değil mi?
88 level 6000 küsür şeyde
Yok.
Mabik ben aldım railgunları.
20 Allah.
Aldın, bitirmişsin. Tamam.
Hı. Bir tane de çelik aldım.
Abi bir yerlerinizi kırmamaya dikkat edin.
Tamam.
Bir tane mi aldın çelik?
Hı hı.
Çelik değil. Ne alın biliyor musun? Demir ve karbon alın. Dur.
Bakıyorum abi, demir ve karbon alayım.
Demir yok sanırsam.
Demir bu adam satmıyor.
Oo, Ekim kutusu.
Ne?
Ekim kutusu. Küçük ekim kutusu. Çok güzel.
<coughs> Aldım kanka. Benim param bitti.
Ha, benim de az bir şey kaldı onda da.
Tıbbi malzeme yetiştirebiliriz ekim kutusunda. Şu yatakhanelerde bir şey var mı lan, çalayım.
Abi naloxon alalım mı? 66'ya şu an satıyor. 133'ten 66'ya yarı fiyatı.
Kaptan.
Efendim.
Hayır, şu indirimde olan şeyleri alıp başka yerde satabiliyorsak daha pahalıya bunları takip edeyim ben.
Ne alayım?
Kaptan ben gemiye kaçıyorum. Beni koruyun.
Ne oldu ki?
Ha, hırsızlık yaptı kanka.
Hırsızlık yaptım. Kaçıyorum. Bekle kaptan.
Ha.
Şırınga tabancası alayım mı?
Abi doktor yok.
Doktor var mı doktor? Yoksa yok.
Evet.
Gerek yok. Nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz çünkü.
Kaptan ben kaçışı bilmiyorum. Nereden kaçılıyor? Ben şuradan.
Sağ.
Güvenlikler yakalamadan kaçmam lazım.
Niye hırsızlık yaptın? Ne oldu?
Ya yanlışlıkla
Bahadır,
Kanka
tornavida çaldım ya, dur.
welding tank burada mı?
ya yanlışlıkla bir de tornavida mı çıktı? İyi bir şey çalsam bari keşke.
Gemiye kadar kovalıyorlar bu arada güvenlik.
Parçaladım tornavidayı da.
Haberin olsun.
Tamam parçalatıyorum o yüzden şu an çaldığım şey de ki yakalanmayalım.
O zaman ben de bir şey çalayım.
Herkes hazırsa şey yapıyorum. Görev seçip gidiyorum.
Para lazım mı sana?
Abi <clears throat> welding tank almamız lazım birkaç tane. Bir tane olmaz. Bahadır bir iki tane daha al.
Ha o kalay da çalıntı diyor.
Ne?
Demire de kalaya mı? Kalay mı?
Yarısı gidiyor bak. Bir savaşta yarısı gidiyor.
Demir.
2, 3 tane savaşta
Demir buçuk aldım.
O da çalıntı gözüküyor.
yani.
Heh, hadi.
Görev alan var mı?
Almadık.
Benim görevim var lan, almamışım.
Hayır hayır duruyor.
Görev almadıysak görev almaya gidiyorum. Ben görev aldığını zannediyorum. Bence o orada değil.
Bu arada tarım yapılabiliyor mu oyunda?
Evet.
Evet var.
O zaman çok yakında. Birkaç tane dalış maskesi alayım mı? Herkesin dalış maskesi var mı?
Nerede bu görev alanı? Burada değilse.
Aa, harbiden bu adam nerede? Mabik. Dikkatli ol.
Sıkıntı yok. Künt travma. Bir şey olmaz. Tamam mı?
Ben buldum.
Aa, bir şey diyeyim. Sprey tabancası alayım mı duvarı temizlemek için? Böyle hastalık falan geliyor bazen.
Şu an bir tane bir şey söyleyeceğim.
3 tane görev aldım.
Tamamdır, aldı hepsini adam. Çok güzel.
Abi 65 olanı alalım bak.
Doktor alabiliyorum sanırım.
Hı?
Tracy'yi alalım abi, Tracy'yi.
5000 diyor kaptı.
Ama para gerekiyor.
Gemide ne kadar paramız var ki?
Ama ya abi yani var mı?
Paramız var mı?
Soru bu. Soru.
Para yok.
Yok.
Ya bende var sadece atabilirim.
Ne kadar var?
300 yani yetişmiyor.
Doktor mu alacaksın?
Ha işte.
Doktorların en düşüğü 2000. O da 20 falan.
Arkadaşlar ben ilk yardım eğitimi alayım mı? Level atlamışım. İlk yardım eğitimi alayım mı? Doktorluk da yapabilirim.
Yok. Hayır. Güvenlikle ilgili bir şey al. Hayır hayır hayır. Güvenlikle ilgili bir şey al abi.
Sen silahla ilgili bir şey al abi. Keşke ben ikinciye doktor seçseydim ya.
Yok, ikinciye doktor seçince bir şey değişmiyor.
Getir bir şey diyeceğim. Şuradan spreye baksana silah olan.
Ha, o zaman siktir et.
Yani ilk yardımı alsaydım bir sonrakine şey yapabilecektim yani.
Tamam,
<coughs> Acemi Birliği görevi şeyle hani fazladan tecrübe falan da vereceğim size birazdan.
bankada 1320 var arkadaşlar. Yok hiç hepimizin parasını topladık etmiyor şey.
Yapacak bir şey yok. Devam abi.
Gemi o zaman.
Sonraki görev dayak yememeye çalışın.
Başlat kaptan.
Merhaba.
Şu hazırlık olayını bir sal bakayım.
Bir selam vereyim. Oo, kalpli öpücük istiyor. Kalpli öpücüğün geldi.
Onu nasıl hazır onayı veriyoruz ya?
Burada bir 2400 var. Burada bir 1500 var. Burada 1000 var. Tam 2400'e gidiyorum.
Cyrex olabilir işte.
Ben galiba kayboldum ha.
2400, 2400. Para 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 para.
Silah teslimatı Tahav istikamı.
Ha.
Tamam kaptan, hadi başlat.
Ayrılıkçı faaliyetleri araştırmak için birkaç gizli ajan gönderdi. Acil olarak silah ve cephane ihtiyaçları var. Taraf Jüpiter ayrılıkçıları. Dikkatli olun abi.
Lan.
Tamam mı? Hani bizim konfederasyonda olmayacağız şu an. Ayrılıkçıların oraya gidiyoruz. Hani her an PvP çıkabilir. Ne?
Tamam.
Görev yok.
Görev yok nasıl ya? Ha?
Geçiş hattına gitmen gerekiyor herhalde kaptan. Yanlış şey mi oyladık lan yoksa?
Akşam 11 olmuş. Tamam.
Şimdi ayrılıkçılara, separatist ayrılıkçılara şey yapıyoruz değil mi, çalışacağız?
Aynen, biz ayrılıkçılara Biz European koalisyonuna çalışacağız oğlum.
Ya öyle olması gerekiyordu. Görevde yok gözüküyor.
Ne ayrılıkçısı?
Hayır bir dakika, ayrılıkçılara çalışacaksak diyorum. Eksi 13 şu an, adamlara dikkat edin aman koyayım. Her an dağılabilirler bize.
Hayır, oraya gidecektik de bir saniye.
Benim bir tane sipariş vardı ya.
Mermi alıyorum. Abi mermi var yerde, şunu aldın mı? Nasıl alıyorsun? Ha, aldım bir tanesini. Koy, götürüyorum.
Bu turu şey yapmamız gerek. Görev gelmedi.
Yukarıya koyarsan daha iyi olur Müce.
Nasıl gelmedi ya?
Bildiğin gelmemiş. Baksana.
Allah Allah.
Gitarı kim aldı?
Ben aldım.
Bahadır.
Ya bir şey diyeceğim. Spreyci diye bir silah var. Temizler diyor duvarları. Hastalık hastalık bulaşıyor ya bir gemiye.
O iş işe yarıyor.
O işe yarıyor mu?
Hadi bakalım baş baş. Kendine dikkat et.
Jüpiter'le bu arada şu an düşman değiliz. Nötrüz hala.
Eksi 13'üz nötr ama eksi 13 kanka.
Bize lazım ondan ama onun Bahadır onun şeyi lazım.
Ben
Spreyinin deposu lazım. Deposu yok.
işte spreyi ben satın aldım da malzemesi yok.
Satmıyorlar.
İç harcı yok.
Ha işte.
Yani onu nereden bulacağım?
Aynen. O yok.
Boya alman lazım.
Bilmiyorum. Boya değil, boya değil. Mabik. Duvarları şey yapıyorsun. Hastalıktan
Dezenfektan
Temizlemek için.
aynen dezenfektan.
gibi bir şey lazım o zaman.
O zaman ben onu şeyden alabilirim belki, medikalden. Bir gidip bakayım.
Üzerim.
Tamam, şimdi görevi seçtim.
Bu neydi? Bir dakika.
Hadi gidiyoruz.
<chuckles> Bir dakika, bir dakika. Ben gitarla
Lan gitarımı bırakır mısınız?
Abi ben bir şey alacaktım. Neyse.
Ya bu kadar neyse tamam hadi gidelim. Abi bir şey alacaktığımız kalmadı. Silah teslimatı 2400. Görev zorluğu da çok düşük lan. Jüpitercilere biraz yaranırız, bir şey olmaz ya.
Aynen.
Bu kadardan. Abi Jüpiter ayrılıkçıları şey işte. Devrimciler. Biz şimdi Europa'dayız ya.
Onlara göndermiyoruz zaten silahı. Koalisyonun ajanlarına gönderiyoruz.
Ha yo aynen koalisyon ajanlarına götürüyormuşuz. Orada yazıyor.
Aa tamam o zaman. Sıkıntı yok.
Onlara investigate'lenenlere gönderiyoruz. Bu arada bayağı kötüleşecek aramız.
Boş ver.
Kaynak tüpünü nereye koysam lan?
Bahadır Bey. Buyurun.
1500 metre var abi. Dikkatli olun.
Abi kaynak tüpünü ben alabilir miyim?
Güvenlikçiler direkt silaha geçin.
Bir tanesini. Nereden?
Şu depoya koyuyorum.
Güvenlikçiler tekrar söylüyorum.
Ön silahtayım.
Silahları terk etmeyin.
Tamam.
1500 metrelik bir yolculuğumuz olacak. Nereden ne çıkabilir hiç belli olmaz.
Bahadır gitarını al Bahadır.
Tamam. Ön silahtayım.
Biriniz alt silah olsun, biriniz üst silahta olsun.
Tamam alttayım o zaman.
Takılmıyor.
Etanol.
Üste bakıyorum bir de. Dur şurada adım gözüksün. Geminin adı.
Mabik.
He.
Etanol takılıyormuş spreyciye, taktım.
Aa bak.
Nice.
Hemen
Etanolle doğru.
Bahadır, enerjiyi kontrol eder misin?
bastım.
Evet, koy.
Arada bir elektrik kesisi oluyor küçük. Ne bu sorun?
Abi pasif sonlara geçsene bir. A geliyor bir şey. Yok. Ha senin.
Gelmiyor abi. Mücahit dur.
Dedim bir an o sarı şey bir an kırmızı geldi bana biliyor musun?
Oh. Sırtım sağlam ağrımış ya. Bak. Sana bir şey söyleyeyim. O kadar emek veriyoruz, çalışıyoruz, ediyoruz. Hemen bak şu aşağıda bir tane video var. Onu gidiyorsun bir beğeniyorsun. Na şu köşede Mahmudiye var görüyorsun. Benim küpedim. Onun üzerinde bir tane fotoğrafım var. Bak şöyle duruyorum veya böyle, böyle duruyorum herhalde. O fotoğrafa gidiyorsun tamam mı? Sonra o fotoğrafa tıkladıktan sonra hop bir kendine geliyorsun, abone oluyorsun. Aşağıdan da abone oluyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun. Gidiyorsun aşağıdaki videoyu izliyorsun. Bir şeyler yapın artık. Önemli bizim için.